Moonbeam G L M R projesi nedir? Moonbeam Network, blok zinciri uygulama geliştiricilerine, projelerine ve işletmelerine güvenli ve güvenilir bir kamu blok zinciri altyapısı sağlayan bir platform olan PureStake'in C E O'su Derek Yoo tarafından kuruldu. Erken aşama şirket yönetimi ve operasyonunda uzman olan Stefan Mehlhorn, hem Moonbeam hem de PureStake'in operasyonlardan sorumlu başkanı olarak görev yapıyor. Moonbeam, Polkadot parachain'inde olarak çalışan, Ethereum sanal makinesine uyumlu ve Substrate tabanlı bir blok zinciridir. Glimmer tokeni bulunanlar, ağın hizmet ve yönetim belirtecidir, kullanıcılar yönetişime katılabilir, işlem ücretlerini ödeyebilir, likidite sağlayarak ödüller kazanabilir veya stake yapabilir. Moonbeam projesi, Polkadot parachain'inde on yedi Aralık'ta aktifleşen yüksek güvenlik ve kullanılabilirlik seviyelerine sahiptir. Moonbeam, yalnızca bir Ethereum sanal makinesi uygulamasından çok daha fazlasıdır. Ethereum'un özelliklerini yansıtan son derece uzmanlaşmış bir parachain'dir. Moonbeam platformu, zincir içi yönetişim, stake etme ve zincirler arası entegrasyonlar gibi ek özelliklerle temel Ethereum blok zincirinde yapılan bütün işlemleri gerçekleştirebiliyor. Moonbeam, ölçeklenebilirlik, zincirler arası entegrasyonlar ve zincir üzeri yönetişim dahil olmak üzere tam Ethereum uyumluluğunu Polkadot'un gücüyle birleştirerek geliştirici deneyimini basitleştirir. Proje, Polkadot parachain ortamında eksiksiz Ethereum uyumluluğu sunar. Hızlı büyüyen ve ölçeklenebilir bir katman bir zinciri içinde böylece geliştiriciler alıştıkları programlama dillerini ve araçlarını kullanmaya devam edebilirler. Blok bulanlar, cüzdanlar, parachain'ler ve daha fazlasını içeren Substrate ve Polkadot ekosistemiyle uyumludur ve kullanıcılara iş için doğru araçları ve hizmetleri seçme esnekliği sağlar. G L M R Coin olarak Ocak ayının başında listelendi. on iki dolar seviyesinden işlem görmeye başlayan coin önce düşerek dokuz dolara indi. Ardından on üç doların üzerine tırmandı. Devamında ise düşüşe başladı ve Mart ayında iki doların altına kadar geriledi. Son aylarda yatay bir seyir izleyen G L M R Coin'in üç Ağustos'taki fiyatı sıfır virgül altmış dokuz dolar olarak izleniyor. Peki önümüzdeki günlerde neler olabilir? CoinCodex sitesi tarafından yapılan teknik analize göre G L M R Coin'in geleceği olumsuz. Sitenin incelemesine göre iki gösterge yukarı yönlü beklentileri içerirken, yirmi bir adet gösterge negatif yönlü beklentilere sahip. Önümüzdeki günlerde fiyatın sıfır virgül yedi dolar seviyesinde kalması muhtemel görünüyor. Alert Investor, ortalama fiyatın bir yıl sonrasında sıfır virgül sıfır beş dolara düşeceğini tahmin ediyor. Alert Investor'un tahmini G L M R yatırımcıları için bir uyarı sebebi olabilir.
Digital Coin Price'ın tahminine göre, G L M R kripto para birimi iki bin yirmi ikide sıfır virgül doksan üç dolara, iki bin yirmi üçte bir virgül sıfır iki dolara, iki bin yirmi beşte bir virgül otuz altı dolara gidebilir. Sitenin iki bin otuz tahmini adanın üç virgül iki dolara ulaşacağı yönünde. Price Prediction'un fiyat tahmini son derece iyimser. Ortalama fiyatın iki bin yirmi ikide bir virgül beş dolar, iki bin yirmi üçte iki virgül yirmi altı dolar, iki bin yirmi beşte dört virgül dokuz dolar ve iki bin otuzda yirmi sekiz dolar olacağı tahmin ediliyor. Son olarak Gov Capital'in tahminine bakalım. Gov Capital'e göre G L M R fiyatı bir yıl sonra sıfırlanacak. Bu tahmin yatırımcıların dikkatli olmasını gerektiren bir durum olarak öne çıkıyor.